Yuhuu. Bana benim gittiğim en sevdiğim yer var. Parkta en sevdiğim yer. Ben benim gittiğim yer. Neyse. Şu annem ne bu bildiğim. Şöyle sürelim. Yokuştan çıkmadığı için kızmasın. Eskiden kendime. Yokuştan, yokuştan çıkmadığı için, vitessiz olduğu için ben kendim çıkartıyorum yokuştan. Bunu kendim de sürebiliyorum. İki teker sürebiliyorum. Vitessiz annemler kendisi alacak. Bugün alacaklardı da. Ama almadılar. Şey olduğu için. Şey olduğu için kamera düştü. Şöyle. Evet, devam edelim. Hiçbir şey de olduğu için biz de eski bisikletimle devam ediyorum. Neyse. Arkadaşlar.
Hele yürüdüğüne bak.
Birazcık hızlandık. E, çok hızlı gidiyorum ben. Kamera düşmesin diye yavaş yavaş gidiyorum. Çok çok ama çok hızlı gidiyorum. Biraz sizi gezdireceğim. Şöyle. Önce kedi çıktı. Arkadaşlar kamera tekrardan düştü. Heh, devam. Evet ama bu çok hızlı olduğu için hem hemen kamera düştü. Kamera tekrardan düştü. Evet, devam. Kamera düşmesi olur. Çünkü burası da tırtıklı hem de tam. Kamerayı tutacağım ben, tek elde de gidiyorum. Şöyle. Tek elde benim birazcık işim var. Hadi gidelim. Teker. İki teker sürmemiz çok güzel. Öyle. Bu keşke büyük olmasaydı. Ama alacaktık. Uygunluğu yoktu bana. Ama uygun olmadığı için yirmi dört otuz bir falan viteslileri vardı. O yüzden biz de e, yirmisini bulamadık. Ve yirmi dörtlü bize teklif ettiler.
Dört yıldır konuşuyoruz
Ve gezdireyim hem sizi. üç dakika oldu. Nasıl oldu? Yokuşa çıkacağız biraz. O yüzden devrilebilir kamera.
Şöyle yokuşa çıkıyoruz biraz. Yokuş çıkıyor, ben kendim çıkıyorum. Böyle gidelim. İlerleyelim. Kendim çıkıyorum. Çünkü buradan yokuşa çıkarsak zor olur. Şöyle ben hem şu taraflardan da biraz alacağım. Size en son göstereceğim. Çıkacağım parka. Burada bana pateni öğreten abi. Evet. Şimdi burada da var. Burada burada dertler gibi olmadı sanırım. Zor tutuyorum sepetli. Zor oldu. Bir dahakine yeni bisiklet aldığımda çok güzel bir tane kamera alacağım. Çok olacak. Ama burada düşüyor. Fark ettiğiniz gibi kamera yukarıya koyuyor. Sepetten düşüyor. Sepete doğru zor zor gittim. O yüzden bir daha gittim. Abi çok iyi sürüyor. Bize daha hızlı sürmeyi öğretti. Bir tane abi geldi. Saat altı hep buraya geliyor. Burada sürüyor. O yüzden ben de o yüzden paten sürmeyi sağlıyorum. Tek havalı hareketlerde geçelim. Buradan çok güzel şey yapabilirim de. Kamera tutucum olmadığı için yapmayacağım. Ve geri dönüyoruz böylece. Yukarıya çıkacağız. Biraz sorun tutalım. Yukarı çıkıyoruz. Şöyle Aa, hemen böyle gelelim. Almış mı? Böyle bisiklet. Sıkı. Sıkı. Hayır. Benim telefonumda Barbie. Anne çok fazla şeyler oluyor. Yani ben her şeyi kısıyorum. Bana bir şey olmadı. Dilek diledim. Dileğim de gerçekleşmedi ya. Ha, çok iyiydi. Benim niye bir şey olmuyor? Ee, çok kamera düşmüyorsa hakikaten. Kamera düşmese hakikaten. Çok güzel. Bir tane abi burada vallahi çekiyor. Onun kameraları. Evet, yokuş zamanı. Yokuş zamanı. Kamera düşüyor. Şöyle ben tekrar kamerayı tutuyorum. Yokuş zamanında kendim çıkarmıyorum. Çünkü vitessiz olduğu için. Bütün herkes burada. Hemen ben şöyle videoyu yükleyeyim. Nasıl? Ya. Ben şu taraftan geçeceğim. Allah. Kameraya bakayım da. Evet, şöyle gelelim. Şöyle gezdiriyorum.
Burası, burası İstanbul'da eski. Başka yerlere de gösterdim. Bu taraflarını da göstereyim. Burası şöyle göstereyim. Başka yerlere de göstereyim. Şöyle geçeceğim. Burada engelli parkı bile var. Yokuştan çıkıyoruz. Engelli parkını da göstereceğim. Şöyle. Evet, şöyle şöyle. Şu parkı. Ve aha da, aha da arkadaşlar. Bunun gibi hızlı diyorum ben size. Bunun gibi kamera düşer falan. Diyorum ya, bu, bu yüzden hızlı. Bu yüzden hızlı diyorum ben. Yani ben bunu hemen yükleyeceğim. Bu yüzden hızlı diyorum. Evet, hemen bir yere git hadi. Yavaş. Şöyle şöyle. Frene basıyorum, daha hızlı gidecek. O yüzden aha düştü. İkide bir kamera düşüyor. Arkadaşlar ben size söyleyeceğim. Birden kamera düşüyor. Evet. Arkadaşlar hızlı gidiyoruz. Ve engelli parkına geldik. Evet. Arkadaşlar engelli parkına geldik. Engelli parkında engelli çocuklar var. Engelli parkı bilmem ne söylüyorum. Geldim. Görüntüyü. Burası tırtıklı kamera düşecek. Şu an tutamayacağım kamerayı. Çünkü hem tırtıklı yokuş olduğu için kamerayı tutamayacağım. Engelli parkı, engelli parkı. Bebek çocuklar da burada. Engelliler şu hiçbir şey yok olduğu için. Engelliler yok olduğu için burada. Hiç engelliler gelmedi buraya. Burada engelli parkı. Geldi burada. Zaten yavaş yürümemin sebebi kameranın hep düşmesi. Neyse birazcık kamera düşmesin diye sağa sola yaptım. Şöyle. Biz çıktık. Tabii engel Sen nereye geliyorsun? Ben ne ya? Çocuk laf tuttu bana. Bebek çocuğu bana laf tuttu. Burada engelliler çıksın diye. Falan çıksın diye böyle. Ne diyeyim tek tek çocuk bana Tuttu ya. Çocuk küçük küçük çocuk bana benim geldiğim yerden gelme diyor ya. Evet gibi. Evet, burada birazcık telefon düştü ama size bak göstermek için. Her yeri gösterdim. Şimdi bitirip şöyle çıktık. Videoyu bitirmek. Bisiklet çıkarken. Tıklı yolu bitirdik. Tık tıklı yolu göstermiyorum size. Çünkü o tarafı gösterirsem gösteremiyorum işte, tutamıyorum. Ama bir dahaki videoda yeni bisiklet aldığımda, bir dahaki gittiğimde gösteririm size. O zaman bisiklet, bisiklet şeyi de alacağız. Ondan sonra aha da düştü. Gel lan. Gel insan. Gel. Ama daha bir tane olmadı. Dur Ve farklı farklı videolar da çektim. Bu ilk uzun video. Ama like atıp şöyle kuş da düşüyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrardan söyleyeyim, like atıp abone olmayı unutmayın. Sizin desteğiniz için daha YouTube kanalı. Evet. Daha ben geldim. Geliyor engelsiz. Engelsiz böyle. Böyle şurada bebek bebek parkı olarak biliniyor ama engelli parkı yazıyor engelli. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. O kadar çok izlediniz. Bay bay.